Hangi hayvan dünyanın en yüksek sesli çığlığına sahiptir? A. Mavi balina B. Çita C. Howler maymunu D. Fil. Cevap A. Mavi balina. Mavi balinaların çıkardığı yüz seksen sekiz desibellik ses bir jet motorundan daha güçlüdür ve okyanusta sekiz yüz kilometre öteden duyulabilir. Hangi ülke dünyada en fazla zaman dilimine sahiptir? A. Rusya B. A B D C. Fransa D. Çin. Cevap C. Fransa. Fransa on iki farklı zaman dilimiyle rekorun sahibi, nedeni Pasifik'teki adaları ve Güney Amerika'da Fransız Guyanası gibi toprakları. Bu bilgiler işinize yaradıysa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara "Benim cevabım" yazmayı unutmayın. Her gün yepyeni genel kültür şokları için takipte kalın.